Akademi Denizi Yayıncılık gururla sunar. K P S S'ye hazırlanan değerli memur adayları. Akademi Denizi Podcast dönemi başladı. Hem de bu eşsiz hizmetten faydalanmak çok kolay. Zaman ve mekan sınırı olmadan evde, işte, otobüste, kafede. Kısacası sizin olduğunuz her yerde Akademi Denizi Podcast yanı başınızda.
Akademi Denizi Yayıncılık'tan merhaba değerli arkadaşlar. Ben tarih öğretmeni Melike Sezgin. En son dersimizde Çağdaş Türk ve Dünya Tarihi, yirminci yüzyıl başlarında dünya konusuna giriş yapmıştık. Birinci Dünya Savaşı ve sonrası gelişmeler, Basmacı Hareketi, Balfour Deklarasyonu, Orta Doğu'da manda yönetimlerinin kurulması, Meiji Restorasyonu ve bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Krizi'nden söz etmiştik. Bu dersimizde konumuza iki savaş arası dönemde Avrupa'da meydana gelen siyasi ve bilimsel gelişmelerle devam edelim. Öncelikle siyasi gelişmelere baktığımızda arkadaşlar, Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Avrupa'da özellikle Fransa ile Almanya arasında çeşitli gelişmeler yaşanmıştır. Fransa ile Almanya bin dokuz yüz yirmi beşte imzaladıkları Locarno Anlaşması ile karşılıklı güven anlayışını geliştirmişlerdir. Bu anlaşmalara İngiltere, Belçika ve İtalya'da katılmış ve Avrupa'da devletler bazı sınırlarına teminat vermiştir. Locarno Anlaşması'ndan sonra Almanya yeniden uluslararası işbirliğine girmiş, hatta bin dokuz yüz yirmi altıda Milletler Cemiyeti'ne alınmıştır. Ancak bu anlaşmalar Versay Anlaşması'nı zayıflatan süreci de başlatmıştır. Bu dönemde barışın devamı için gerekli temellerin atılması, yani silahsızlanma çabaları önem kazanmıştır. Dünya bu şekilde devamlı bir barış için çabalarken Birinci Dünya Savaşı'nın getirdiği yıkım, tazminat, üretim azalması gibi etkenlerle bin dokuz yüz yirmi dokuzdan itibaren Amerika'da New York borsasının çökmesiyle patlak veren dünya ekonomik bunalımının etkileri dalga dalga dünyanın her köşesine ulaşmıştır. Bu da dünyanın siyasal atmosferini etkilemiş ve siyasal çatışmalar peş peşe patlak vermiştir. Bunların başlıcaları arkadaşlar şunlardır. Japonya'nın on dokuz Eylül bin dokuz yüz otuz birde Mançurya'ya saldırması, otuz Ocak bin dokuz yüz otuz üç yılında Almanya'da Nazi Partisi'nin iktidara gelmesi, ardından Almanya'nın Avusturya'ya ilhak girişimi, Almanya'nın Versay Antlaşması'nın kayıplarından kurtulması ve silahlanmaya başlaması, bin dokuz yüz otuz beşte İtalya'nın Habeşistan'ı işgal etmesi, Almanya'nın Ren bölgesine askerlerini göndermesi, Almanya ile İtalya arasında Berlin-Roma mihverinin oluşturulması, buna Berlin-Tokyo mihverinin eklenmesi, İspanya'da iç savaş çıkması, milliyetçilerle cumhuriyetçiler arasında bir iç savaş yaşanması, Japonya'nın bin dokuz yüz otuz yedide Çin'i istilaya girişmesi, Çekoslovakya'nın parçalanması, ve Almanya'nın Çekoslovakya'yı bin dokuz yüz otuz dokuzda ele geçirmesi. Bu sorunlar ve gelişmelerle dünya yeniden bir savaşa doğru hızla ilerlemiştir. Birinci Dünya Savaşı'ndan İkinci Dünya Savaşı'na kadar geçen sürede çeşitli bilimsel, teknolojik ve kültürel gelişmeler de yaşanmıştır. Peki bu bilimsel gelişmeler nelerdir dediğimizde on yedinci ve on sekizinci yüzyıllarda Batı'da meydana gelen aydınlanma çağı sanayileşmeyi de sağlamıştır. Bu dönemde gerek ticaretin gelişmesi, gerekse Adam Smith gibi ekonomistlerin kapitalist ekonomileri desteklemesi sermaye birikimini doğurmuştur. Kısacası bilim, sanayi ve teknolojiye dönüştürülerek gündelik yaşamın içine girmiştir. Birinci Dünya Savaşı'na girmeden önce bin yedi yüz on ikide pistonlu buhar makinesi, bin sekiz yüz yedide buharlı gemi, bin sekiz yüz yirmi yedide fotoğraf, bin sekiz yüz otuz yedide elektrikli telgraf, bin sekiz yüz yetmiş altıda telefon, bin sekiz yüz yetmiş dokuzda da ampul bulundu. bin dokuz yüz üç yılında ise Wright kardeşler ilk uçağı yaptılar. Birinci Dünya Savaşı'nda uçaklar, denizaltılar, kimyasal gazlar, zırhlı araçlar gibi gelişmiş silahlar yoğun olarak kullanıldı. bin dokuz yüz yirmi beşte televizyonun geliştirilmesi, fotoğraf, telgraf ve telefonla birlikte bilgi alışverişini hızlandırmış, haberleşmenin yaygınlaşması gerçekleşmiştir. İki Dünya Savaşı arasındaki gelişmelerde Francis Bacon yakıt pillerini bulmuş. Albert Einstein'ın yapmış olduğu çalışmalar fizik alanında yeni bir çığır açmış, bilimsel ve felsefi araştırmaları baştan aşağı değiştirmiştir. Atomun parçalanması ile çok miktarda enerji üretilmiş. Macar asıllı fizikçi Leo Szilard'ın çabalarıyla o güne kadar görülmemiş bir etkiye sahip yeni bir bomba, atom bombası üretilmiştir. yirminci yüzyılın en önemli kuramsal fizikçisi olarak nitelenen Albert Einstein, görecelik kuramını geliştirmiş. Kuantum mekaniği, istatistiksel mekanik ve kozmoloji dallarına önemli katkılar sağlamıştır. Kuramsal fiziğine katkılarından ve fotoelektrik etki olayına getirdiği açıklamadan dolayı bin dokuz yüz yirmi bir Nobel Fizik Ödülü'ne layık görülmüştür. on yedi Eylül bin dokuz yüz otuz üç yılında teorem üzerinde çalışmak için New York'a giden Einstein, bin dokuz yüz otuz üçte ise Hitler'in ırkçı politikası sebebiyle Alman vatandaşlığından çıkartılmış ve Amerika'ya gitmek zorunda kalmıştır. Onun için gerçekten çok zor yıllardır. Bu arada Almanya'da Nasyonel Sosyalist Partisi iktidar olmasıyla çalışmalarına izin verilmeyen kırk bilim adamı adına Einstein, Mustafa Kemal Atatürk'e bir mektup yazarak onların Türkiye'de çalışmalarına devam etmelerini istemiştir. Ve Atatürk de bu isteği kabul ederek onların İstanbul Üniversitesi'nde çalışmalarına imkan tanımıştır. Einstein İkinci Dünya Savaşı'nda kendi atom çalışmalarından esinlenerek geliştirilen atom bombası ile binlerce insanın öldürülmesine çok üzülmüş ve atom ile ilgili olarak ben atomu iyi bir şey için keşfettim ama insanlar atomla birbirlerini öldürüyorlar demiştir. Evet arkadaşlar, bir de Atatürk dönemi Türk dış politikasından söz etmek istiyorum size. Şimdi öncelikle Türk-İngiliz ilişkilerine baktığımızda bu süreçte bin dokuz yüz on dört bin dokuz yüz on sekiz arasında doğrudan savaş, bin dokuz yüz on dokuz bin dokuz yüz yirmi üç arasında dolaylı savaş dönemi yaşandıktan sonra Lozan Antlaşması'nın çözemediği Musul sorunu yaşanmış. bin dokuz yüz yirmi dörtte Haliç Konferansı diye anılan çalışmalar sonuç vermeyince Milletler Cemiyeti'nde çözüm aranmış ancak Türkiye aleyhine karar alınmıştır. İç sorunlarla yıpranan Türkiye beş Haziran bin dokuz yüz yirmi altıda Musul'u bazı koşullarla Irak'a bırakmıştır. Musul sorunu çözülmesine rağmen Türkiye-İngiltere arasındaki soğukluk bin dokuz yüz yirmi dokuza kadar devam etmiştir. Almanya ve İtalya'nın Orta Doğu'da siyasi ve ekonomik nüfuzunu artırma çabaları Türk-İngiliz ilişkilerini olumlu yönde geliştirmiş. Montreux Konferansı'nda İngiltere Türkiye'yi desteklemiştir. Ardından Karabük Demir Çelik Fabrikası'nın inşası bir İngiliz firmasına verilmiş. İngiliz Kralı sekizinci Edward Atatürk'ü ziyaret etmiştir. bin dokuz yüz otuz dokuzda Almanya Çekoslovakya'ya saldırınca İngiltere ve Türkiye savaşın Akdeniz'e yayılması halinde işbirliği yapacaklarına dair bir anlaşma imzalamışlardır. Evet, sonra Türk-Yunan ilişkileri dediğimiz arkadaşlar, Yunanistan'ın Anadolu macerası yenilgiyle sonuçlanınca kral ülkeyi terk etmiş. Başbakan Venizelos döneminde Lozan'da kararlaştırılan nüfus mübadelesi konularında sorun çıkmıştır. Milletler Cemiyeti de sorunu çözemeyince bin dokuz yüz otuz yılına kadar ilişkiler düzelmemiş. Sorun on Haziran bin dokuz yüz otuzda imzalanan bir anlaşmayla halledilmiştir. Bu arada Patrikhane'nin başına tayin edilen kişinin mübadele çerçevesinde Türkiye'den sınır dışı edilmesi de gerginliği artırmıştır. bin dokuz yüz otuzda Venizelos Türkiye'yi ziyaret etmiş, oturma, ticaret ve denizcilik sözleşmeleri imzalanmıştır. bin dokuz yüz otuz birde de İsmet Paşa ve Rüştü Aras iade-i ziyarette bulunmuşlardır. Bundan sonra bölgedeki İtalyan tehdidi Türk-Yunan yakınlaşmasını sağlamış ve bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı imzalanmıştır. Peki şimdi gelelim Atatürk dönemi Türk dış politikasında Türk-Sovyet ilişkileri dediğimizde bin dokuz yüz yirmi üçten sonra Türk-Sovyet ilişkileri Lozan Antlaşması'ndan kalan sorunların ve batılı devletlerin Türkiye'ye karşı davranışlarının etkisi altında gelişmiştir. Musul uyuşmazlığı Türkiye'yi Sovyetlere yaklaştırdı. Locarno Antlaşması ile Almanya ve Birinci Dünya Savaşı galipleri arasında yakınlaşma başlaması da Sovyetleri Türkiye'ye yaklaştırdı. Türkiye ile Sovyetler arasında siyasi ilişkilere paralel olarak ticari ilişkiler de kurulmuş ancak birçok sorun yaşanmıştır. Mart bin dokuz yüz yirmi sekizde Türkiye ve Sovyetler Birliği Cenevre'de silahsızlanmayı desteklemişlerdir. Litvinov Protokolü ve Blank-Kellogg Paktı aynı doğrultuda imzalanmıştır. bin dokuz yüz otuz yılına kadar devam eden dostane ilişkiler Türkiye'nin batılı devletlerle yakınlaşmasıyla farklı bir gelişme dönemine girmiştir. bin dokuz yüz otuz ikide Türkiye'nin İki yıl sonra da Sovyetlerin Milletler Cemiyeti'ne girmesiyle ilişkiler yeniden yumuşamış. bin dokuz yüz otuz üç bin dokuz yüz otuz altı arasında sıkı bir işbirliği devresi yaşanmıştır. İtalya ve Almanya'nın İngiltere ve Fransa ile dörtlü bir pakt imzalama ihtimali Türk-Sovyet yakınlaşmasını daha da artırmış. Türkiye Boğazlar statüsünün değişmesi konusunda Sovyetlerin desteğini almıştır. bin dokuz yüz yirmi beşten itibaren uygulanan Dostluk ve Tarafsızlık Anlaşması da tekrar uzatılmıştır. bin dokuz yüz otuz altı yılına kadar bu şekilde gelişen ilişkiler Montreux Konferansı ve takip eden dönemde Türkiye'nin İngiltere ile işbirliği yapması üzerine yeniden bozulmaya başlamıştır. Peki Türk-İtalyan ilişkileri dediğimizde milli mücadele döneminde diğer işgalci devletlere oranla kısmen dostane bir zemin üzerinde seyreden ilişkiler Mussolini'nin Büyük İtalya, bizim Akdeniz gibi söylemleriyle yerini endişeye bırakmıştır. İngiltere Musul meselesinde İtalya'ya Güney Anadolu'yu vaat ederek destek aramış, Mussolini'nin de bu yönde demeçleri olmuştur. İtalya'nın Arnavutluğu etkisi altına almasından endişelenen Fransa ve bazı Orta Avrupa ülkelerinin Küçük Antant'ı imzalaması, İtalya'nın Türkiye ve Yunanistan'la bir anlaşma imzalamasına neden olmuştur. Kısa süre sonra İtalya'nın tekrar Akdeniz'e yönelmesi, Türkiye'nin önderliğinde Balkan Antantı'nın imzalanmasına neden olmuştur. İtalya'nın on iki adayı tahkim etmeye başlaması ilişkileri daha da gerginleştirmiştir. bin dokuz yüz otuz beşte İtalya'nın Habeşistan'a saldırması üzerine Türkiye Milletler Cemiyeti'nin İtalya'ya uyguladığı ambargoyu desteklemiştir. bin dokuz yüz otuz yedide İtalya, İngiltere ile Akdeniz statüsünün korunması konusunda anlaşınca Türkiye'de İtalya ile Milano mülakatını yapmış. İtalya hem Montreux'u onaylamış hem de ilişkiler düzelmiştir. Gelelim Türk-Fransız ilişkileri dediğimizde Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra İngiltere ve Fransa arasında gerek Orta Doğu gerekse de Avrupa politikalarında uyuşmazlık olmuş. Bu durum Türkiye ile Fransa arasındaki ilişkilere olumlu yansımıştır. bin dokuz yüz yirmi bir Ankara Antlaşması ile Suriye-Türkiye sınırının belirlenmesi için öngörülen komisyon kurulamamış. Bazı sınır sorunları çıkmış. bin dokuz yüz yirmi altıda sorun çözülmüştür. Ardından misyoner okulları sorunu gündeme gelmiş. Fransız okulları Türkiye'nin kararlarına uymak istemeyince sorun yaşanmış. Ancak Türkiye Fransa ile Papalığı soruna karıştırmamıştır. Ayrıca borçlar meselesinde de sorun yaşanmış. bin dokuz yüz yirmi üçte yeni bir borç takvimi çıkarılmış. Ama bin dokuz yüz yirmi dokuz Dünya Ekonomik Bunalımı Türkiye'yi zor durumda bırakmış. Hoover Moratoriumundan sonra bin dokuz yüz otuz üç yılında yeni bir borç yapılanması hazırlanmıştır. Diğer taraftan Türkiye bir Fransız şirketin işlettiği Adana-Mersin demiryolunu almak isteyince de iki ülke arasında sorun yaşanmıştır. bin dokuz yüz otuz iki bin dokuz yüz otuz dokuz döneminde Türkiye ile Fransa arasında iki ülkeyi en fazla uğraştıran sorun Hatay sorunu olmuştur. bin dokuz yüz otuz altıda Fransa Suriye'ye bağımsızlık verince Türkiye Hatay'a da bağımsızlık talep etti. Konu Milletler Cemiyeti'ne havale edildi. bin dokuz yüz otuz yedide İngiltere'nin Türk tezini desteklemesiyle Hatay iç işlerinde tam bağımsız, dış işlerinde Suriye'ye bağlı, kendi anayasası ve resmi dili Türkçe olacak biçimde bir statüye kavuştu. Ancak bu statüyü uygulamaya koymak kolay olmadı. yirmi üç Haziran bin dokuz yüz otuz dokuzda Türkiye ve Fransa arasında yapılan bir anlaşmayla Hatay'ın Türkiye'ye katılma talebini Fransa'da kabul etti. Evet, sonra arkadaşlar bir de Türkiye'nin Balkan devletleriyle ilişkileri diyelim şimdi. on dokuzuncu yüzyıl Avrupa'sının hassas konularından biri de Panislavizm ve Pangermanizm akımları olmuştur. Lozan'dan sonra Türkiye, Balkan devletleriyle ilişkileri geliştirmeye çalışmış, Balkanlar Balkan halklarına aittir sloganıyla Balkan Paktı kurulması fikrini ortaya atmıştır. İlk Balkan Konferansı bin dokuz yüz otuzda Atina'da toplandı. Ard arda yapılan konferanslarda Balkanlarda Ticaret Odası, Denizcilik Bürosu, Turist Federasyonu gibi çeşitli organizasyonlar kuruldu. Bu dönemde İtalya, Almanya, Bulgaristan ve Macaristan'ın revizyonist politikaları Balkan Paktı'nı zorunlu kılmaktaydı. bin dokuz yüz otuz üçte Türkiye, Romanya, Yunanistan ve Yugoslavya ile ayrı ayrı dostluk antlaşmaları imzalandı. Bu süreç dokuz Şubat bin dokuz yüz otuz dörtte Balkan Antantı'nın imzalanmasıyla tamamlandı. bin dokuz yüz otuz altıda Almanya Avrupa'da etkinleşmeye başlayınca Romanya'nın Antant'a ilgisi azalmıştır. Yugoslavya Berlin-Roma mihveri karşısında İtalya'ya yaklaşmıştır. Ayrıca İtalya'nın gittikçe güçlenmesi Yunanistan'ı da etkilemiş, böylece Antant'ta öngörülen işbirliği tam gerçekleşmemiştir. Son olarak Türkiye'nin Orta Doğu devletleriyle ilişkileri diyelim. Türkiye Doğulu devletler ile de yakın ilişkiler kurmakta gecikmedi. bir Mart bin dokuz yüz yirmi birde Afganistan ile imzalanan Dostluk Antlaşması yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz yirmi sekizde Türk-Afgan Dostluk ve İşbirliği Antlaşması olarak yenilendi. beş Kasım bin dokuz yüz otuz ikide İran ile Güvenlik ve Dostluk Antlaşması imzalandı. Irak ile bin dokuz yüz yirmi altıda imzalanan Dostluk Antlaşması bin dokuz yüz otuz yedi yılının Nisan ayında uzatıldı. Dünyada meydana gelen yeni gelişmeler nedeniyle bin dokuz yüz otuz yedide Türkiye, Afganistan, İran ve Irak arasında Sadabat Paktı imzalanarak ortak sınırlar garanti altına alındı. Arkadaşlar dersimiz sona erdi. Bir dahaki derse görüşmek üzere. Hepinize başarılar diliyorum. Kolay gelsin.
Bugün çıkmış olduğun memurluk sürecinde yeni şeyler öğrenerek hedefine biraz daha yaklaştın. Akademi Denizi Yayıncılık olarak her zaman yanındayız. Yeni bir derste görüşmek üzere.